Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Muharrem Akkaya, hapse mahkum edilen ve bu cezanın kesinleşmesi durumunda siyasi yasaklı hale gelecek olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı ile ilgili ihtimalleri açıkladı. Muharrem Akkaya, Cumhurbaşkanı seçilen kişinin seçimin ardından hakkında siyasi yasak kararı çıktığında kazansa dahi mazbata verilemeyeceğini ancak seçimin yenileneceğini kaydetti. İmamoğlu'na verilen cezaların ardından tartışılan Cumhurbaşkanı adaylığı konusuyla ilgili YSK Başkanı Akkaya'nın açıklamaları şöyle. YSK Başkanı Muharrem Akkaya, yaşanacak süreçlere bağlı. Adaylık süreci kesinleşmeden cezası kesinleşirse yerine başka bir aday gösterebilirler. Fakat kesinleştikten sonra listeye dokunmamız mümkün değil. Seçime girer ama kazansa bile mazbatası verilmez. Ceylanpınar Belediye Başkanı 2019'da seçilmişti ama seçildikten sonra hakkında yargı kararı olduğu için mazbatasını iptal ettik. Muhtarlık seçimlerinde de bu sıklıkla yaşanabiliyor. Belediye başkanları seçiminde ikinci en çok oyu alan kazanıyor fakat Cumhurbaşkanı seçimi belediye başkanı gibi değil. İkinci en çok oy alana mazbata verilmez çünkü %50+1 şartı var. Cumhurbaşkanı seçilebilmek için tek aday bile olsa oyların %50+1'ini alması gerekir. Yani iki adaydan biri seçim takvimi açıklandıktan sonra ceza alırsa, seçimi kazansa bile mazbatası verilmez ve seçimler yenilenir. 45. günü takip eden ilk pazar gününde yeniden Cumhurbaşkanı seçimi yapılır. Tek aday da olsa yine en az %50+1 oy alması gerekiyor. Kanunda özellikle ikinci tur için bu açıkça yazılmış. Tek aday kalırsa referandum şeklinde yapılır diye. Cumhurbaşkanı olmasına evet mi yoksa hayır mı referandumuna dönüşüyor. %50+1'i yakalayamazsa seçilemez. Yeni bir süreç başlar. Yargı süreci devam eden bir aday seçildi, Cumhurbaşkanı olarak yemin edip göreve başladı ve 2 ay sonra siyasi yasak kararı kesinleşirse olay YSK'dan çıkmış oluyor. Karar merci Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Fakat Cumhurbaşkanlığı dokunulmazlığı ve sorumsuzluğu olduğu için etkilenmez. Dönem sonuna bırakılır. Milletvekillerinin de çok başına geliyor biliyorsunuz. Anayasadaki istisnai hükümler dışında milletvekilliği düşmüyor açıklamasını yaptı.